Kafasını belli olsun.
Emülatörle oynamıyor kanka. Aha yarış yapacak adam buldum gel.
Aha yarış yapacak adam buldum diyor arkadaşlar. Gel tamam gel.
Başka başka.
Gel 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 abi gel.
Dur lan o değildi şuydu. Bir dakika bir dakika bulacağım onu. Ha.
Gel gel.
Ya bunlar kolay şeyler oğlum ya. O nerede lan o da vardı ha.
Tamam devam et devam et hadi. Sen devam et, ben seni takip ediyorum ama takımdan atma, olur mu? Hadi.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar biz sazanımızı bulduk. Bir dakika onu bulacağım. Kardeşim yavaş git, ben emülatörüm yapamıyorum hızlı. Ben yapayım sen takip et, olur mu? Şöyle devam edeyim hadi gel.
İyi hadi bakalım.
Bakalım ne kadar devam edecek.
Dur mumyayı bulmam lazım lan, mumya neredeydi? Ha şu.
Tamam devam et.
Bu yok kardeş, bu zamanlar oyun oynamıyordum.
O zamanlar oyun oynamıyordum.
Tamam 1-0 öndesin. Dur maskara var.
Tamam yap bakalım maskarayı hadi.
Oğlum maskara hareketi nerede amına koyayım? Ne kadar çok hareketi var lan. Ha.
Tamam. Arkadaşlar.
O da var kanka.
Tamam geçtik bunu. İnanıyorum sana.
O neyi bilmiyorum, o hareketi nereden bulacağım ki şimdi? Destansı mı o hareket?
Pardon. Destansı tabii canım ya. Tamam devam et. Onu geçtik.
Tamam bu yok.
Buradan devam et.
Tamam bu yok.
Bu yok. Tamam o zaman. Biraz daha nadir yapalım.
Lan bu şeyden gelmiş. Bunu almadım. 2400 UC'ye veriyormuştu. Görmemişim bunu. Bu da yok.
Ben o zaman almadım ama.
Normalde gelmiş bu.
Doğrudur, alsaydın keşke.
He, bilmiyorum.
Bu da yok. Neyse devam edelim. Başka ne yapalım? Sırayla gidelim o zaman. Sen takip edersin artık.
Tamam kanka sen yendin, yapacak bir şey yok. Bitti yeter.
<laughs> Sıkıntı yok. Eline sağlık ya, ne diyeyim yani, eyvallah.
Tamam sen ye.
En azından takımdan atmadın, küfür etmedin yani.
Eyvallah.
Bize böyle insanlar lazım.
Yok kanka niye küfür edeyim? Eyvallah sağ ol.
Eyvallah. Aha. Arkadaşlar hareket yapıyor.
Dur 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 dur. Gel gel gel, devam et hadi bakalım nereye kadar gideceksin. Murat Gazi. Mumya. Senden hiç beklemiyordum buna. Ya yaptım ya kardeşim, al. Al al al. Bunu da yapalım. Al bunu da yapalım. Devam et. <laughs> Harika gidiyorsun kardeşim. Atacaksın, az kaldı. Evet evet, devam et. <laughs> Sırada o mu var? O neredeydi ya? Ha şu. Harikasın arkadaşlar. Adamı çıldırttık. Dur, o nerede? Şu. Al. Onu da yapalım. <laughs> Dur onu da yapalım al. <laughs> Çok iyi gidiyor. Çok iyi. Çok iyi. Ben mi devam etsem biraz? Buz. Buz diyarı. Devam et. O neredeydi lan? Ya o var da. Bir dakika dur, bulacağım onu. Şu muydu? Şu muydu? Dur. Dur. Al şunu bir yapalım. Ah şunu da yapalım. Bu da biraz önce yapmıştı. Nerede? Al bunu da yapalım. Devam et, devam et. Arkadaşlar harika gidiyoruz. <laughs> Devam et. Çok eğlenceli ya. Dur dur ben devam edeyim. Şöyle biraz arkadaşa ciddileşelim. Ya o vardı aşağıda bir yerde. Şunu mu yaptın? Hah bunu da yapalım. O da şu, ah. Şunu da yaptım. Ah, onu da yapalım. Şunu yaptıydı herhalde biraz önce. Kardeşim gel gel gel, devam et devam et devam et devam et. Biraz ciddileşelim ya böyle.
Evet, RP emojisi yapmaya başladım. Bakalım ne kadar.
Burada bir emülatör patladı.
Evet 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 evet.
Oğlum bunlar beni emojiye çağırıyor herhalde. Gireyim mi bunlara emojiye?
Seni kimse emojiye çağırmıyor kardeşim. Bir saniye.
Oo, gidecek bunlar bana.
Evet arkadaşlar. Bu arkadaşa bakalım da bir. Ya bundan bir şey çıkmaz ya. Neyin emojisini yapıyorsun kardeşim sen ya? Dur bunu şöyle bitirelim dur. İyi hadi sana da yapalım birkaç tane gel. Gel gel gel. Ya. Al. Şunu yap dedi herhalde arkadaş. Al. Bu abisinin hesabıyla girmiş herhalde birisi de. Neyse devam edelim bakalım ya. Olmaz olmaz. Düzgün bir emoji yap. Onları kabul etmiyorum kardeşim. Ya kabul etmiyorum onları. Düzgün emoji yap ya. Üf, al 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 al. Gel gel gel. Ya onu yaptım ya kardeşim. Kardeşim RP emojisi Mythic Verse emoji yaptırma. Nadir emoji yapıyorum bak sana. Onların hepsi var bende. Yapmıyorum bak ben onları. Onları yaparsan devam etmeyeceğim. Ben bu arkadaşı şöyle bir göndereyim de arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arkadaş kafayı yemiş herhalde. Emoji yapamadı.